Ne varmış anneciğim orada? Kocaman gerçek bir uçak varmış orada. Değil mi oğlum? Oradan da tren gidiyor. Ne kadar hızlı gidiyor değil mi? Gitti. Su varmış burada anneciğim, gördün mü? Evet. Şapkanı çıkaralım mı? Tamam. Bak Erdem, orada gerçek uçak varmış. Gördün mü, gerçek uçak varmış orada. Çok büyük anneciğim, kocaman. Gel hadi diğer uçakların yanına gidelim. Seni uçağa bindireceğiz, tamam mı? Binelim mi uçağa? Hadi gel. Erdem, köprüden mi geçiyorsun sen? Evet, uçak da orada. Köprüden geçiyoruz. Şimdi uçakların yanına gideceğiz. Uçağa binecek Erdem. Elini ver bana. Evet. Aferin sana. Atla anneciğim. Oley. Hadi koş. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Pilotuymuş o da anneciğim. Pilotmuş o da. Koş bir bak bakayım neymiş o. Uçak uçuyor, gördün mü yukarıda? Bak yukarıda, şurada bak. Bak burada. Gördün mü? Gel. Bak bu da pilotuymuş anneciğim. Uçağı kullanıyormuş bu da. Uçak da orada. Çok güzel değil mi oğlum? <laughs> Uçağı orada, bu da pilotmuş. Uçağı mı kullanıyormuş anneciğim? Sürüyormuş uçağı. Koş bak orada uçaklar Erdem. Bak uçaklar burada ama bak. Orada bir şey yok. Bak uçaklar şurada, şu tarafta uçaklar. Gel. Koş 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 koş. Sen o çiçeği kime vereceksin? Ha? Bana mı vereceksin? Anneanneye mi vereceksin? Erdem anneannesine çiçek verecekmiş. Koş ama hadi hızlı hızlı gidelim. Uçakların yanına gidiyoruz biz şimdi. Bir sürü uçak var orada. Büyük uçak da burada. Erdem gördün mü uçakları? Bak önünde. Orada. Gördün mü? Hadi gel. Koş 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 koş. Orada bir sürü uçak var. Bak pilotları da varmış. Çok büyük. Bak burada da kocaman çok büyük olan var. Tutayım ben onu. Ver ben tutayım bunu. Hadi gel. Koş anneciğim koş. Gördün mü uçakları? Pilotları da varmış Erdem. Erdem uçağa binecek şimdi. Burada bir sürü gerçek uçak var. Değil mi oğlum? <laughs> Pilotları da başında bekliyor uçakların. Uçurmak için hazırmış bu pilotlar. Wow, çok güzel.
Çok güzel değil mi anneciğim? Bu sürüyormuş bak uçağı. <laughs> Eli de var, evet. Yumruk yapmış elini. Ben çok güçlüyüm diyor anneciğim. Ben çok güçlüyüm. Kocaman uçağı sürebiliyorum diyor. Ya gel şuradakilere de bakalım. Bak burada da var. Erdem bak. Bak anneciğim burada da var. Gördün mü? Burada da var. Gerçek bir uçak. Pilotuymuş bu uçakların. Evet. Çok güzel değil mi Erdem? Bak bana Erdem. Erdem. Bak bana, göster bir. Orada da mı var? Evet, orada da var. Gerçek uçaklar bunlar. Öyle mi yapmış? Evet. Ben çok güçlüyüm. Bu uçakları ben sürüyorum diyor. Bak, binecek misin uçağa? Hadi gel uçağa bin. Hadi gel şuna binelim anneciğim, gel. Koş. Buna bineceğiz, gel. Erdem koş. Hadi bin. Hangisine bineceksin? Bu uçağa binecekmiş Erdem. Yaşasın. Şimdi Erdem. Wow, uçağı Erdem sürüyor şimdi. Bak bana Erdem. Nasıl sürüyorsun uçağı? Vın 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 diye uçağı sürüyor. Yaşasın. Bak bana. <laughs> Pilotu da burada. Ama şimdi Erdem pilot oldu. Evet, uçağı Erdem sürüyor. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş. Neler varmış orada? Ah, boşmuş burası ya. <laughs> Evet, kanatları da var. Çok güzel. Kocaman değil mi anneciğim? Ona da binecek misin oradakine? Hadi gel oradakine de binelim. Şuradaki uçağa da binelim. Şimdi de bu uçağa binecek Erdem. Evet. Kaskını da eline almış Erdem. Koş gel. Bak. Hangisine bineceksin şimdi? Burada da kocaman büyük uçak var. Gel. Ama hangi uçağa bineceksin? Bir karar ver hadi. Gel bak. Erdem bak, kaskı da elinde Erdem. Pilota bak. Eline almış kaskını, gördün mü? <laughs> Orada çiçekler varmış anneciğim. Hadi gel ama. Evet. Hadi gel. Koş. Uçağa binelim, koş. Bak şuradakine de binelim hadi ama. İstemiyor musun? Neden? Gel. Koş. Bak hepsine binelim hadi Erdem. Gel gel gel. Hangisine bineceksin? Şuna binelim anneciğim, gel. Hadi koş bakayım. Buna mı bineceksin tekrar? Orada merdiven varmış anneciğim binmek için. Evet. Bana bakar mısın Erdem bir? Bak bana, poz ver. Erdem.
Ne varmış orada? Evet. Hadi gel. Şuna da bin gideceğiz hadi ama. Hadi koş koş koş. Erdem. <laughs> Ne varmış? Kanatları varmış. Hadi. Erdem gel anneciğim, bak bu da çok güçlüyüm ben diyor. Bu uçağı ben kullanıyorum. Ben çok güçlüyüm. Havalarda uçurabiliyorum uçağı diyor. Gördün mü? Kaskına bak. Gerçek gibi. Çok güzel değil mi Erdem? Hadi bin bir tanesine daha bin gideceğiz ama hadi. Hadi Erdem, istemiyor musun binmek? Bay bay yap o zaman istemiyorsan. Hadi gidelim. Gel. Erdem bay bay yap. Evet anneciğim hadi. Hadi bay bay yapıyoruz Erdem. Bay bay yap. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.